Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde çok güzel bir yazmam var. Sık sık videolarda kullandığım, beğendiğim yazmalarımdan bir tanesi. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım ve oyam için hazırladım. Şöyle tığlamamı yakından da göstermek istiyorum. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak benim bütün püf noktalarımı paylaştığım videomu izleyebilirler. Yazmamın içerisinde çok güzel renkler var. Bu renkleri önce göstermek istiyorum. Yazmamın kenarında tığladığım ipim Altın Başak 2 numara yeşil ipim. İçerisinde mavi ve böyle pembe mor arası renkler var. Bu nedenle sadece bu iki rengi kullanacağım. Mavi rengim Altın Başak 198 numara. Pembe rengim Altın Başak 87 numara. Sadece bu iki rengi kullanacağım çiçeklerde. Kullandığım tığım da 22 numara. Her zaman tercih ettiğim tığım arkadaşlar. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Bu örneği yaparken şu hepimizin evinde bulunan çengelli iğnelerden kullanarak yapıyorum ben. Neden bunu kullandığımı da söyleyeyim. Üstünden kaydırması daha kolay oluyor. Bir de genişlik olarak dondurma çubuğundan biraz daha geniş oluyor. Ve bu nedenle bunu tercih ettim bu örnekte. Hemen oyama başlamak istiyorum. İlmeğimi oluşturuyorum çimenime başlarken. Geldim. Şöyle hem tığ battımı size yakından göstermiş olayım. Bu şekilde tığladım. Hem de şöyle biraz daha yakın netleştirelim. Daha güzel fark edilsin. İpimi tığ battımın altından tutturuyorum. İpimi tutturduktan sonra üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Yine bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 zincir ve bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Aralarda çiçek yuvaları arasında kullandığım çimenim bu şekilde gidiyor. Hemen bir iki tane daha yapayım. Sonra gerçek çiçek yuvamızı yapalım birlikte. Yapılışı çok güzel, keyifli giden bir oya arkadaşlar. 2-3 tane yaptım ön kısmına. Hemen çiçek yuvası için iki defa doluyorum tığıma ipimi. Tığ battıda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Sonra sık iğne ile yaptığım yuvaya giriyorum. Yuvaya girdikten sonra burada çengelli iğnemin üstüne ilmeklerimi geçiriyorum. Birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü, devam ediyorum. Beşinci, altıncı, 7. 8. 9, 10, 11, 12 tane geçtim bu şekilde. 12'yi tamamladıktan sonra şöyle göstereyim. Geldim. En son kullandığım uzun trabzanımı tutturduğum tığ battının altından tekrar giriyorum. Oradan bir ilmek çekip oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonrakine giriyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine bir sonraki tığ battının altından giriyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Böyle devam ediyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar oluşan bölümü. Çiçek yuvaları arasında ben 15 tane kirpik bırakacağım. 15 tane aradaki küçük çimenden bırakacağım. Nedeni de şu, çok fazla olur mu diye düşünebilirsiniz. Tamamen yapacak olan kişinin kendi zevkine kalmış. İstediğiniz şekilde aradaki sayıyı değiştirebilirsiniz ama çiçeğimizin zaten bir kısmı iri bir çiçek olduğu için bunların üstünü kapatacak. Bu nedenle de bir kısmı kapanacak zaten, 15 tane kalmayacak. Hemen yanına bir tane daha ben yuva yapmak istiyorum. Sonrasında çiçeğiyle devam edeyim. Çiçeğinin yapılışı da oldukça keyifli. Örneğimin çengelli iğne üzerindeki görüntüsü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tabii ki bu şekilde yazmanın bütün kenarı için ya ben daha önce bir 3 dal orkide tığ oyası örneğimde paylaşmıştım. Ondaki gibi hepsine tek tek iğne takmak gerekecek ki iğne daha çok kayıyor, üzerinde kalmıyor. Ya da benim tavsiyem bu küçük plastik çengelli iğnelerden kullanabilirsiniz. Çünkü bunlar iğneyi çıkardıktan sonra biraz şeklini kaybedip bozulmaya yatkın bir örnek bu yapılışıyla. İğneden çıkarıyorum. Bu şekilde bu sıklıkta ben ayarladım. Hemen çiçeğimi yaparak devam etmek istiyorum. İlmeğimi oluşturdum. Mavi ile başladım. Bu şekilde. Geldim. 1, 2, 3. öndeki kirpiğimden birazcık netleştirelim yakını. Tutturuyorum ipimi. Bu şekilde. İpimi tutturdum. Burada bir defa doluyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü telden giriyorum.
Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine bir defa doluyorum. Yine aynı şekilde. İlkini girdikten sonra sonrakiler daha rahat giriyor yuvaya. Yine bir kere doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yuvaya kapattım. Şimdi 1, 2, 3 zincirle başlıyorum. Bir kere doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine bir kere doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine aynı şekilde. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 3 tane trabzanı tamamlayınca üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine döndüm aynı yere. Kapattım. Yine 2, 3 zincirle başlıyorum. Önce bir defa doladım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine bir defa doladım. Yine aynı şekilde. Yine bir defa doladım. Yine. Şimdi başlarken ve bitirirken şöyle göstereyim. Zincirle yuvaya dönüp çiçeğimizi kapatmıyoruz. Buradan yine bir kere doluyorum. Sıradaki birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü telden girdim. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki olacak şekilde 3 tane trabzan yapacağım yan yana. Bu şekilde ve 1, 2, 3, 4 zincirle yuvaya kapatacağım kenarını. Yine 3 zincirle başlıyorum. Bir defa doluyorum. Aynı düzende 3 tane daha trabzan yapacağım. Yani önce bir defa çıkıyorum. Sonra iki defa, sonra iki defa çıkıyorum. Ve bu düzenle 3 tane trabzanımı tamamladım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yuvaya tekrar döndüm. Şu an bu benim ikinci yaprağım oluşmuş oldu ortadaki gülüm için. Yine 3 zincirle başlıyorum. Ve bir doladım. 1, 2, 2 çıktım. Bir doladım. 1, 2, 2 çıktım. Yine bir defa doluyorum. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Burada tekrar yuvaya dönmek için zincir çekmiyorum. Burada hemen bir kere doladım. Sıradaki 1, 2, 3, 4 tane telden girdim. Aynı trabzan düzeniyle. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Yine aynı şekilde. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Yuvaya döndüm.
1, 2, 3 zincirle başladım yine. Yine bir kere doluyorum. Tek, çift, çift çıktım. Bir kere doluyorum. Tek, çift, çift çıktım. Yine bir kere doluyorum. Yine tek, çift, çift çıktım. Buradan 1, 2, 3, 4 zincirle yuvaya döndüm. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine 3 zincirle başlıyorum yine. Bir doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Yine bir doladım. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine aynı şekilde yapıyorum. Burada da önce 1 olacak, sonra 2, sonra 2. Burada da bitirirken başlarken yaptığım şekilde zincire dönerek kapatmıyorum çiçeğimi. 1, 2, 3. çimene sık iğne ile girdim. Sıkıca üstünden bir zincir çekiyorum. Burada ipimi keseceğim arkadaşlar. Ben örneğimin her iki çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Bittiği zaman bu şekilde görünüyor. Yakın plan fotoğraf isteyen hanımlar da beni Instagram'da Oya Hanım sayfamdan takip edebilirler. Hem bu örneğimin hem de şimdiye kadar videosunu paylaştığım bütün oyalarımın yakın plan fotoğraflarını Instagram'da paylaştım ve paylaşmaya devam ediyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyelim. İnşallah herkes yapar ve güzel günlerde kullanır. En acemi arkadaşlarım bile bu oyayı yaparken zorlanmadan yapacağına eminim. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin.